Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım bir çiçeğin saksı değişim videosu ile geldim. Bundan çok hevesleniyordum almaya ama bunu eşim aldı. Benim eşim de oğlum da aynı benim gibi birer bitki severler. Bu onun çiçeği ama tabii bakımı vesairesi bana ait. Şöyle kendi saksısından ben mutlaka arındırıyorum diye kendi toprağından. Kökleri gayet güzel. Bu paşa kılıcını gerçekten çok beğeniyorum. Bu yaprak dokusu, bu renk geçişleri gerçekten çok güzel. Bakın böyle soğanlı yumrulu bir bitki sanırım bu. Ben şimdi ilk defa paşa kılıcı, eski klasik olanı bakmıştım ama bu türüne ilk defa bakacağım. Sanırım buradan böyle toprağın üzerinden bu yapraklar çıkacak, köklerinden demek ki ürüyor. Ben de sizlerle birlikte bunu gözlemlemiş olacağım. Şöyle bir miktar köklerini açtım çünkü sarmala girmiş. Sarmala girdiği zaman kök arkadaşlar yeni saksısına adapte olamaz. Şöyle bir miktar kendi torf zaten bu toprak. Ondan arındırdım.
Tamam.
Şimdi kendi hazırlamış olduğum kendi toprağıma, kendi saksıma bu birkaç gün içerisinde zaten adapte olacak. Biraz fazla doldurmuşum. Şöyle fazlasını atayım. Evet, bu şekilde. Toprağım benim her zaman bütün kaktüs sukulentlerime de kullandığım topraktır. Oldukça kaliteli. İçerisinde Hindistan cevizi torfu var, bahçe toprağı var, solucan gübresi var, vermikülit, perlit var. Yani yok yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok besleyici, güzel, geçirgen, çiçeklerin köklerini asla sıkmayan, suyu verdiğimiz zaman toprak çamurlaşmayan bir toprak olursa eğer çiçekleriniz coşarlar, öyle söyleyeyim sizlere. Güzel, dengeli de suladıktan sonra aydınlık bir ortamda büyümeyecek bir çiçek ben tanımıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir iyice oturtayım ki köküne baskı yapmadan saksıya vurarak. Nasıl? Gayet de şık oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii can suyumuzu da buna veriyorum. Bunun da bakımı çok zor olduğunu düşünmüyorum. Bu türünü ilk defa deneyeceğim ben de. Bunu salonumda aydınlık ama direkt güneş almayan bol aydınlık esintili bir ortamda hep beraber gözlemleriz inşallah. Sanırım çok hızlı büyümeyen bir türdür bunlar. Gayet de güzel yakıştı saksısına da. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.